Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Sefa da yanımda. Şimdi Sefa biraz kupa kasacağız. Benim kupam yirmi üç bin iki yüz on beş. Sefa'nın kupası da on altı bin iki yüz yetmiş yedi.
Kanka birisi beni sizin kulüpten çıkarmış.
Oğlum bu kulübü ben kurmadım ki. Bekle seni ben başkan yardımcısı yapayım.
Bir dakika dur dur dur. Aa bak.
Kim çıkarmış?
Bak birisi beni çıkarmış.
Kim işte oğlum, bekle.
Bilmiyorum ki ama kim.
Bu arada bu benim kulübüm değil yani. Ben yakın zamanda açacağım ama şu an değil.
Mustafa istersen açalım kanka arkadaşlarla birlikte. Ha? Hep birlikte yapalım.
Seni ben seni ben şey yapıyorum.
Başkan yardımcısı.
Hı hı. Yaptım.
Hangi kim attıysa var ya.
Zaten arkadaşımın kulübü olduğu için.
O bitiyor oğlum kim attıysa.
Zaten arkadaşımın kulübü olduğu için istediğin gibi yapabilirim.
Yani herkesin rütbesini düşünmem yok mu?
Yok.
Tamam tamam. Ben ne alayım?
Bak bilmiyorum. Ben Cordelius alacağım.
Beri alayım mı?
Hem görevim de var.
Görevin mi var? Ben de Max alayım o zaman. Benim de görevim var.
Oğlum şöyle yapsana.
Burada ya.
Oğlum öyle yapacağına hepsini toplama baksana oğlum. Belki daha düşük kupalı karakterini var.
Ben hangi kostüm alayım? Bunu mu alayım? Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu?
Hmm, bence siyahlı kalsın.
Siyah kalsın mı?
Yani.
Arkadaşlar nereden baksanız beş gündür hiç video atamadık ya. Kusura bakmayın.
Ay, hadi bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah yeneriz.
Aynen.
Baştan önce bir El Fatiha okuyalım. Amin. Mega kutu açtık.
Ya Sefa ne diyorsun oğlum ya?
Aldım. Kanka vallahi YouTube, YouTube şartlar ağzıma takıldı ya.
Sefa sus. Şunu.
Kanka bak şu an var hiç ciddi olamıyorum.
Sefa hadi be. Düzgün oynayacaksın oyna kardeşim.
Kanka ben pusacağım.
Öldüm. Bot gibi oynuyorum. Bekle dur.
Ben pusacağım kanka.
Ben çok fazla Cordelius'la oynayamadığım için o yüzden arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Bu maç bizim. Net.
Kanka gel pusak burada ya.
Sefa sen pus, ben hep adamları dalayım.
Tamam ben burada pusuyorum. Taktiksel güzel. Ee, yine ölme de ne yapıyorsan yap kanka. Bu arada fake ha klonu o.
Ya klan olduğunu bilmiyordum. O yüzden boş yere A K'sem gitti ya.
Öldün mü?
Aga be, adamın canı bin beş yüzdü be.
Aynen. Ben burada bekliyorum.
Tamam sen bekle. Ben adamları öldürebildiğim... Tamam, hesaplaşmaya kaldık. Kanka. E, biri Ens, biri Leon. İkisi de e, dokuz tane falan yükü var.
Hı. Hı.
on iki taneymiş. Evet. Ben Leon'u aldım. Sen kaç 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 kaç, seni göremezsin. Kaç oğlum. Mal saklansana.
Niye oğlum ya?
Tamam.
Buraya mı saklanıyor?
Öldüm ben. Hadi.
Biz burada net kaybettik ya. İki kişi de aldılar.
Evet. Aga, görevim var varsın da aga ben bununla oynamayacağım Sefa.
Hı?
Görevlerle oynamayalım.
Kanka az iki dakika dur. Bir şeye bakacağım da ben. Bana iki dakika mesaj gelmiş. Ona bakacağım. İki dakika bekler misin? Birisi bana mesaj atmış da ona bakacağım.
Şimdi seviyorum.
Okey ya, çok fazla da önemli değilmiş. Kanka istersen futbol oynayalım.
Aynen.
Var ya, kalecinin rüyası bu arada benim futbolda en çok sevdiğim harita. Var ya, bu haritada çok güzel melodi gidiyor bu arada.
Aynen. Kanka ben Piper'la oynayacağım. Neredeyse hayatımda beş altı defa Piper'la oynamışımdır. Çünkü çok sevmiyorum. Ama kostümüm mük.
Arkadaşlar bir tane arkadaşımız var. Dün dört tane aşamalı kostümü çıkardı. Hepsi de yüz kırk dokuz taşlı.
Bu arada arkadaşlar Piper'la kötü oynayabilirim. Çünkü çok oynadığım bir karakter değildir. Düzenli olarak bununla hiç oynamıyorum.
What? Tamam dur dur. Ultim var dur. Ultim var.
Ultin var da kanka. Ultin sadece seni görünmez yapıyor.
What? Ben Leon değilim ki.
Ne oldu? Sen Melody'ydin değil mi?
Aynen.
Doğru.
Bu arada karşılığında sistem çok iyi ya.
Kanka o golü tutmanız lazım ya.
Ne yapıyor oğlum bu Leon?
Ya o golü tutmanız lazım ya.
Leon ne yapıyor? Sakin abi.
Kanka kupa düşüyorum ya. O...
Kanka ben artı mı düşüyorum?
Tamam mal mısın?
Ama sen öyle diyor ki sanki ben artı düşüyorum.
Ben konuşma kanka.
Arkadaşlar en çok sevdiğim karakteri aldım. Biraz şov yapacağım.
Aynen.
Ee, ben oynamaya başlıyorum.
Sefa.
Ha. Ne oldu?
Lütfen güzel oyna.
Tamam sen de lütfen güzel oyna.
Ben oynamaya çalışıyorum zaten.
Bizim takımda Frank az daha bu arada bir ölüyordu ha.
Hmm, onu ben de fark ettim. Ben köşeden gidiyorum da Jacky var.
Ben aldım oradan iki kişi. Of helal.
Baba evet, birinci vardır. Aga be! Ah, oy çok iyi oldu. Çok iyi. Tamam tamam, aferin. Adamsın. Kralsın.
En çok sevdiğim karakteri niye kötü oynayayım ki?
O sırada, o sırada en çok sevdiğin karakterin parçası yoktur.
Mantıklı.
O sırada Sefa.
Ya alacağım kanka. iki bin liram var lan neredeyse.
Dırırın. Dırırın. Dırırırırırı. Sefa öleceğim ben Sefa.
Kanka bu arada yalan yok, benim de canım az.
Kanka ne yapayım ki ya?
Ya yeniyoruz kanka zaten.
Kanka Jacky'nin parçası varmış lan.
Mal Frank ne yapıyor oğlum?
Bari A K S'sini kullansaydı ya.
Harbi oğlum ya.
Ben bunları yavaşlatacağım.
Ben direkt A K S kullandım.
Adamsın. Kralsın. Tamam çok iyiyiz. Yavaşlat. Öldüm ben ya. Adamsın, atarsın o golü Sefa adam. Yarım saatten beri kaybediyoruz. Şimdi biraz da kazanak be.
Bu bizim hakkımız.
Tekrar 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 oyunu görevim var ya Sefa. Tekrar oyunu.
Tamam bundan sonra yaparız. Bilmiyorum ki.
Dedim ya oğlum az önce.
<laughs> Şey, gel. İşte karşımda cici kuş var.
Hmm.
Na na na.
<laughs> A K S'ye bastım.
Na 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 na. Mortis gider misin kardeşim ya?
Tamam öldü.
Aynen.
Öleceğim.
Ben dondurdum sen. Öldürdüm.
Aga en sevdiğim karakterle de ben oynamak istemiyorum. Çünkü kaybedersek eksi sekiz ya da yedi diyorum.
Ben de <laughs> ben de öyle bir şeyler diyorum Leon'la. Ben ben var bir keresinde Leon'la eksi on yedim ha.
Ama işte sıkıntılı. Uy.
He kanka.
Ha?
Ben bir keresinde Leon'la eksi on yedim.
Nasıl yedin oğlum? Nasıl?
Bilmiyorum ki, ben bir sekiz yüz kupa yaptım.
Hmm.
Bir baktım bir kupa düşmüşüm. on kupa. Kazandığım kupadan daha fazla.
<laughs> Ya sıkıntılı ya. Yüksek kupa çok sıkıntı. Sen yedi yüz sekiz yüz yaptıktan sonra salman lazım. Yoksa olmuyor.
Aga Todoxy var ya kanka.
Kaybediyorum. Ha.
Adamın her karakteri bin altı yüz falan.
<laughs> Gol yedik.
Aga be. Boşver bir bir.
Yapacak bir şey yok. Oynan bir bir.
Başlayalım yavaştan.
Öleceğiz.
Kim?
Lan öleceğiz Sefa. Nasıl, nasıl lan?
Nasıl?
İçimden geçti top. Bekle ben sahneyi bir daha izleyeceğim.
Bak bir izle. Top içinden geçiyor bak.
Bekle bekle ben onu bir daha izleyeceğim. Bekle.
Dur ben de izleyeyim. Oğlum burada hile var.
Bekle ben başladım. Ben
Bak son dakikalarına doğru kanka.
aynen.
Son dakikalarına doğru bak. Okey şu an böyle girdik. Hatta ben burada cici kuş falan demiştim. Al ileri al al al.
Biraz daha ileri.
Aa bak aa burada bak. Bak görüyor musun bak. Dur bak benden izleyebilirsin kanka. Dur. Gördün? Bak.
Bilmiyorum ama.
Aa içinden geçme kanka.
Ha, ben de geri gidiyorum. Mal gibi.
Aynı hatırlıyorum ben bir keresinde Leon'la bir tane gol yemiştim ya. Aynı onun gibi.
Kanka orada siz beşlik gol yediniz oğlum.
He iki kişinin arasına bir girdi var ya Leon, Leon da bana sekiz kupa girmişti o zaman.
Öleceğiz, çok iyisin.
Bize de yine Piper iyi bu arada ha.
Hmm, güzel oynuyor. Kötü değil o kadar.
Kostümü de fena.
Hı. Neydi o kostüm adı?
Ha yüz kırk dokuz taş olması veya olması lazım.
Ah ah öleceğim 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 öleceğim. Dynamike'ın canı çok azaldı.
Ben dondurdum sürçü.
Piper harbiden iyi oynuyor.
Pas gelse de gol atsak diyorum acaba.
Yardım et. Tamam onu da aldım onu da aldım. Atarsın o golü. Yoksa bana ver.
Daha bir buçuk dakikamız var ya.
Sakin ol, sakin ol.
Kanka. Hani Muan şarkısı vardı ya.
Hı.
Oğlum benim aklıma o şarkı takıldı lan.
Hı. Bu arada Mortis ölecek ha. Mortis öldü. Maç bitti. Tekrar oyna. Sefa ya.
Haydi bak bir daha tekrar oyuna basmazsam var ya.
<laughs> Şikayet ediyor. Ama tamam ya.
Oğlum az önce dedim.
Oha Emz var. Ne kadar da büyük başarı.
Bizde de Poco var.
Tapıkada. Beşer kişi. Ben kalede pusuyorum.
Öldü. Oha oha oha. Adamsın. Kralsın. Defa yenildik.
Kim diyor?
Tamam aldım. Ems Afrika.
Emz ma oğlum. A P K.
Go.
Orada şu an ultim var.
Benim yok. Az önce kullanmışımdır.
Aha bir tane daha var.
Pas geldi. Tamam ben alırım atarım. Hmm, bitti bu.
Atabilir misin? Helal. Şimdi bak tekrar oynamaya basacağım ben.
Bas lütfen artık.
Al bastım, ne oldu? Ha senin görevin var.
Acaba oğlum yoksa niye sana yarım saatten beri yalvarıyorum?
He ok ok. Aha karşımda Spike var, Kit var, Max var.
A- adam adam mı? Spike'ı yirmi dört bin sekiz yüz yapmış da.
Nasıl yani?
Ayakkabı şeyini almış. O Spike'ın mı ki acaba? Onu bilmiyorum.
Hayır oğlum Spike'ın değil o.
Değil mi acaba? Hangi karakterin ki?
Fang'in, Fang'in olması lazım.
Frank yok. O, o değildir.
Fang Fang.
Frank Fang'in değildir be. O mudur?
Bence Fang'in kanka.
Olabilir. Bilmiyorum. O adamlarda küt varmış lan. Daha yeni gördüm.
O sırada, o sırada karşı takımın sandı.
Bak. Aa, vur.
Ama burada karşı takımın Spike'ı da iyi bu arada. Sağlam ha.
Evet, adamlar iyi oynuyor ama biz de kötü oynamıyor değiliz. Kötü oynasaydık şu an kadar gol yemiştik.
Bizimkiler bot ama.
Şu köşeler çok sıkıntı ya.
Aga şu kit olmasa var ya alırız da.
Aynen ha. Oha, Spike'ın hiper şarjı varmış.
Ee, benim de Dynamike'im de hiper şarj olacak benim.
Olacak ama daha olmadı.
Var o zaman.
Şu kaktüsü ilk önce kırın Spike gelmeden, tamam. Atar mısın o golü lütfen? Ya oğlum bari bana verseydin da.
Mal lan bu. Aga şekil yapmaya çalıştı da atamadı.
Ya kanka bana versin, ne şekillisi, kaybedeceğiz.
Oğlum kimse gol atamamış lan.
Hmm, ama biz de savunmamız iyidir. İyi yani.
Kanka bence kite göre bence iyi dayanır.
Spike da var bir de orada. Lan orada Spike varmış, ölmemiş.
Ha. Ana iki efsanevi lan.
Sefa olamaz ha. Bizde de iki tane Ender var.
Kanka ama bak şey diyoruz, neydi o? Mal lan bu Poco. Poco.
Yenileceğiz. Bir dakika kaldı. Bir dakika. Beyler bana topu salar mısınız?
Kanka ama.
Lütfen bana topu salın da. Aga Poco çok kötü oynuyor ya.
Kanka karşı takım versus bizim takım.
Yemin ederim bu ne ya? Karşı takımın Poco'su. Benim takımın Poco'su nerede?
Mesela aa pas geldim kanka sana.
Bana ne? Ben de şey var, kit var.
Mesela özel gücüm var, bana pas gel.
<laughs> Benim de var. Özel gücü at oraya. Adamsın. Ya nasıl atamadı ya?
Oğlum, ya mal oğlum bu ya.
Ya kanka oynamayacağım. Bu nedir ya? Yarım saatten beri bu nedir ya? Bot geliyor bize, bot. Kit var. Am adamlarda şey var. Spike var. Daha ne?
Bu saatten sonra zaten daha atamayız kanka, imkanı yok, imkanı. İmkanı yok. Tekrar gir de bari senin görev tamamlansın yani.
on tane yapmamız lazım.
Sıkıntı değil oğlum. Sadece şu tuşa basacağız, öbür turu bekliyoruz. Ne oldu ki? Bir şey değil ki aslında. Hayır, bir tane tuşa basıyorsun, okeydir. Arkadaşlar burada elli abone olduğumuzda canlı yayın falan da açacağız.
Evet ama maalesef.
Maalesef elli abone değiliz. Hatta elli abonede şöyle bir şey yapalım. Biz kendi kulübümüzü kuralım, hep birlikte oyun oynayalım.
Aynen. elli abone olunca kulüp kuruyoruz. Güzel attı adam.
Aynen.
Hakkını yemeyelim.
Hakkını hakkını yemeyelim valla. Güzel attı harbi. O ultimi gönderdim kanka ben oraya.
Ben öldüm ya. Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Hayır, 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 hayır ya. Tamam bir bir sıkıntı yok. Daha iki dakika var neredeyse.
Ben orada adamları öldürdüm. Burada var ya, ben orada iki kişi almıştım ha. O Poco'yla ne Poco'su lan? El Primo ile Darryl.
Darli oynuyordu oğlum, ne oynuyor? Yeah.
Helal. Abi Dynamite'de zaten çok fazla gol atmayacaksın kanka. Şov yapacaksın.
Aynen.
Az daha çıkıyordum bu arada.
Gördüm seni. Crow kese girseydi geri. Crow da yok.
Arkadaşlar e, aslında ben mega kutular gelecek diye seviniyordum ama şimdi istemiyorum ya. Geri gitsin istiyorum.
Aynen ya. Geri gitsin, Süperstar Reis kalsın ya. Çünkü bak mesela Mega Kutu'da altı ya yedi yanar, yedi yanarsa illaki bir şey çıkacaktır. Ama şeyde Süperstar hediyesinde ne çıkacağını her hiçbir türlü bilmiyorsun.
Star hediyesi o.
Evet, Star hediyesinde.
Mesela efsaneden gizemli ve destansıya kadar çok güzel şeyler çıkabiliyor.
Evet. İyi kostümler de iyi çıkıyor yani.
Arada sırada aynen.
Of. Kanka kanka vurma onu, o golü yedirtmemen lazım.
Okey bir deneyeceğim.
Tamam doğduk doğduk. İkimiz de.
Çöp okuma takama.
Tamam biri gitti.
Ben oraya bomba gönderdim kanka.
Okey çok iyiyiz.
Bu arada bence iyi dayanıyoruz ha.
Yo. Evet de adamlardaki Rico çok sıkıntı.
Rico değil kanka, Drago da sıkıntı.
Rico da sıkıntı da daha, daha çok uzun menzilli olduğu için Rico daha çok sıkıntı.
Kanka su da sıkıntı ama.
Kanka sen hepsine sıkıntı diyorsun zaten.
Çünkü hepsi sıkıntı ama.
Canı çok az onun, canı çok az. Gol yedik.
Ama üç kişi.
Adamsın da. Sen olsun bir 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 bir.
Kanka Dynamite'le üçü tekme satayım oğlum. E, nakavt olsa neyse de atarım da. Futbolda atılmaz.
Abi adam full özel gücünü bana bastı ya.
Arkadaşlar bu oyunda ne varsa zaten ultisine hep Misti'ye atıyorlar. Ne varsa bunda.
Bıktım bıktım.
Misti.
Hı.
Biz artıdan fazla eksiyoruz ama.
Çıkış çıkış karakter değiştirecek.
Hmm, böyle olmayacak.
Bir şey çıkmadı. Şu an efsane çıksaydı var ya. Ben Artun çalmışım ya. İyi.
Ha?
Artun.
Ama oyunda sadece ikimiz varız lan bende. Bak. <laughs> Bir tane bot çağırayım mı?
Ben de bir şey. Kimi alayım ben ya?
Bak hiper şarjı kanka çocuk. Aa bak.
Tamam gelsin.
Piç niye gitti lan? Gel lan buraya. Kanka bu ana ekranda niye şey var lan?
Ben ne alsam ya? Ben Byron alacağım.
Ben iyi miyim değiştireyim mi?
Ya bak. Değiştir kanka ya.
Okey.
Hem şu oyuncu aranıyor. Aa geldi tam tam.
Kim geldi?
Bir tane.
Oo! İstek at, istek at, istek at. Oğlum.
Istek atayım ama.
Bak.
Adamın hiper karakteri yok. Adam mega alsın ya. Meg çok iyi gider.
Oğlum.
Savaşçı önersin önerek.
Ne haber diyor.
İyi kanka mega alsana.
Biz bak seni sevdim baby. Şak dedi.
Sefa gücü ya. Ben niye onu seviyorum değişik. Bekle ben şuna savaşçı öneriyorum.
Ben Rosa alacağım.
Aga lütfen mega al ya.
Oğlum unicorn'u bende de var lan bunun unicorn abisi.
O zaman oğlum bende de olur.
Eee Sefa.
Aha. Adamlarda Buzz var. Yok bilmem başka karakter var. Rosa var. Mar.
Sen de varsın Rosa olarak. Kanka sana yardım ettim.
Ha, doğru. Helal. Arkadaşlarında Mandy varmış lan. Ben hiç sevmiyorum.
Ben de çok sevmedim. Sevdiğim bir karakter değil yani. Kötü karakter.
Kanka benim zevkim değil ya.
Kötü ya evet. Onun yerine Piper daha tercih ederim. Mesela özel gücü falan daha iyi.
Böyle Piper da güçlü kanka yani şimdi yok.
Uy! Adamı zehirledim, öldürdüm, attım golemi ya.
Kanka siz herkesi öldürün bir de ben şöyle yapacağım.
Sefa can bastım ya. Tam can basmıştım.
Aga be. Bu arada bak şu Mandy olmasa çok güzel bir gol oluyordu ha.
Ya Buzz olmasa yenmiştik ki şu an kadar. Sıkıntı Buzz.
Ama mesela Mandy'nin de özel gücü de kötü değil ama kanka.
Küçük, çok az, çok küçük yani.
Çok yer kaplıyor ama.
Genişliği yine çok küçük.
Ama güzel can vuruyor ama.
Genişliği küçük. Evet. Kötü de değil yani. Sefa can basacağım, gel.
Ama ben normal karakter olarak sevmiyorum kanka ya.
Ben de sevmiyorum. Onun yerine Piper daha iyi gider.
Aynen.
Ya da Rico, ne bileyim.
Rico zaten kötü değil ki kanka.
Yani.
Yok var ya sana bir şey, oyunun en kötü karakteri bile e, Mandy'den daha iyi olabilir bu arada.
Ben bastım, öldüm. Oha.
Nasıl? Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama ya bana evet veya hayır de.
Ha.
Kanka Mandy birazcık da G'ye benzemiyor mu?
Ne alakası var ya?
Ne bileyim.
Tam Rosso'yu aldım.
Hani renkli ya.
Ne alakalı renkli.
Gitmişler birinin yanına gitmişler Mandy'yi oturtmuşlar.
Sal lan.
Hadi lan. Hadi lan.
Can bastım sana.
Bana can gelmedi ki.
Geldi lan, altı yüz altı yüz geldi.
What? Ben görmedim.
Evet lan. Sefa acilen girin hadi Sefa, gol yemeyelim. Kazanırız.
Geldim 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 geldim.
Can can da bastım iki bin beş yüz.
Aa, turu beleşten kazanıyoruz öyle.
Attın oluyor ya, saldım ben.
Malı gördün mü? Boş boşuna özel gücünü kullandı.
Belki seni tutacaktı oğlum, sonra sen
Tekrar gireyim mi? Oğlum senin görevin yok muydu?
girek bundan sonra. Vardı bunu.
Çocuk güzel oynuyor bu arada he.
Hmm.
Kötü değil.
Ya boş ver, alma. Belki dur, benim arkadaşım var. Kimler var? Çok tam kötü oynuyor. kırk bir kupaymış, gelsin.
Gelsin gelsin.
Adam trompet oynuyor.
Kanka çocuk kırk bin kupaysa güzel karakterler al.
Bakayım adama. yetmiş sekiz karakteri var.
Hı.
Hmm, adam Mortis'i bitirmiş.
Aman boş ver ya.
Arkadaşlar bence benim kupama göre karakterim çok az ya.
Evet çünkü Sefa kaç karakterin var senin?
kırk.
kırk karakteri var adam on, on, on yedi bine kupa olacak. on altı bin.
on altı bin.
Ama. Kanka adam Royal Pass var karşı takımda.
Ama kanka ben ilk başta sadece kupa önemli sanırım.
Hayır hayır. Ah.
Helal. Ben ben aldım kanka Crow'u. Mesela pas gel gol atayım. Kanka acil bana pas gelmem lazım. Kanka ne yapıyorsun be?
Tam şey aa, Chester ölmedi. Tam bizimkisi de oldu.
Kanka ne yaptım be? Ne güzel gol atacaktı.
Tam top durdu.
Niye böyle yapıyorum lan?
Ne bileyim oğlum öleceğim diye gıcık oldum. Gol yiyeceğiz diye. Tam bizim adama can bastım bir yandan da.
Oğlum ben mayıştım lan.
Ben de bir şey. Aa pas verdim. Oldu mu?
Az önce gelsene gol olacaktı.
Ya Angelo.
Ankara.
Argelo.
Argelo.
Gol attık.
Ben amigo var. Ele vele vele mi?
Bu tur bittik. Bu tur bitsin be artık. Ne yapıyorsunuz beyler? İyi misiniz ya?
İyi sen ne yapıyorsun?
Evet.
Yarım saatte bir doğal, doğalmadım ama. Ben şu kenara atacak sandım ya. Arkadaşlar şu tur bitsin de artık videoyu kapatak bence yeter ya.
Aynen. Zaten kupada kasamıyoruz. Ya, gıcık oldum.
Ya boşuna eksi yemeyelim yani.
Gıcık oldum. Gıcık gıcık.
Kanka ben son tur olarak...
Sefa.
Onu...
Nasıl tutamadın kanka?
Kanka şey ya. Ben tam o yere atacak sandım da ben dümdüz gidecektim oradan. Adam öldürmeye.
Evet arkadaşlar video bu kadarlık olsun. Bundan görüşürüz.